Cutback. Cutback reis orada. PPDA reis gel buraya. Geldim. Bir futbol sever için hayattaki en güzel şey tuttuğu takımın maçını stadyumda seyretmektir. Eğer stadyumda değilse televizyon başında o heyecana ortak olmaktır. İkisi de yoksa yapılabilecek en iyi şey bence SPORTZ'ta maçı takip etmektir. Sadece skorlara bakmazsınız. Sevdiğiniz yorumcuların yorumlarını, kırılma anlarını, gollerini, çıkan ya da çıkmayan kartlara yorumcuların verdiği tepkiyi SPORTZ uygulamasında bulabilirsiniz. Yıl boyunca vole yorumcuları ve neospor yorumcuları sizin için SPORTZ uygulamasında. Hemen SPORTZ'u aşağıdaki linkten indirin. Maç anında sizlerle birlikte stadyum heyecanını SPORTZ'ta yaşayalım.
Talisca'yı mesela sezon başında istemedi ya. Belki ligi daha iyi tanısı sezon başında isteyecekti. Ve şimdi mesela ben şeyden çekiniyordum. Acaba Talisca'yı pek istemedi, pek süre vermez mi? Öyle bir şey de yok. Adamın öyle bir kompleksi yok.
Ben mesela bugün sormak isterim. Zamanında söylemişti.
Ha.
3 tane daha Szymański'm olsa 3 ile de oynamak isterim. Bugün de aynı fikirde mi mesela?
Ha mesela belki şimdi demiştir ki Türk
Mesela merak ediyorum abi.
Soralım. Soralım. Gidelim maça gidelim bir tane soralım.
Hala aynı fikirde mi yani?
olabilir.
Çünkü bak tanıma mesele bak aynı fikirdeyim.
Nasıl toplarsınız?
Ben hatta bunu şöyle tanımladım. Bu insanlar hep belirli bir futbolun oynandığı coğrafyadan burada oynatılmayan, oynatmamaya dayalı bir coğrafyaya geliyorlar ve düzenin hani hakem kısmı bozuk, yönetici kısmı bozuk, saha içi bozuk.
Hı hı. Evet.
Hani bunların hepsini kabul ediyorum. Sahası bozuk, hepsi bozuk yani. Hiç tartışmıyorum. Okey. Ama 9 ay değil ya. Yani sen gitsen abi seni bugün buradan alsak Senegal'e göndersek 9. ayda dersin ki ya ben buraları biliyorum baba dersin.
Ama konu şu. 9 ay değil de o zaten şimdi tanımıştır. Ama şöyle diyordur mesela. Ya esasında sezon başında alsaydım Talisca'yı daha iyiymiş fikrine gelmiştir. Ya da ya bu oyuncu şimdi atıyorum şimdi. Şu oyuncu iyiymiş de bunu ben burayı şöyle çok düşünmüşüm. Keşke şöyle bir yapılandırma yapsaydım.
Peki okey.
Ben diyorum ki bu sene ligi tanımış ve daha iyi
Mutlaka şeyleri vardır.
Peki sana sorum var.
bir yapılandırma yapacaktır.
Keşkeleri vardır.
Evet.
18 maç üst üste mi
Vardır.
Vardır.
kazandı Fenerbahçe?
Onu diyorum.
15 maç üst üste mi kazandı?
Tamam.
O dönemde tanımış mıydı? Yani o 15 maçlık başarıyı nasıl elde etti? Hani o anlatmaya çalıştığım şey farklı. Yani tanıma meselesini biz çok büyütüyoruz abi.
E tamam o da ama zaten sen ilk yarıda kaybettin ya. Şampiyonluk gittiyse ilk yarıdan gitti ya.
Tamam kaybet. Okey bak.
Tam ikinci yarı zaten çok kötü gitmiyor diyebiliyorsun.
Şampiyonlukta değilim ben. Bak şampiyonlukta değilim ben. Şampiyonluk tartışmasında değilim. Diyorum ki evet tanıma ve adaptasyon sorunu ile ilgili hemfikirim okey.
Hı hı.
Ama Nisan ayında değil abi. Yani Nisan ayında bunun konuşulmaması gerekiyor. Nisan ayı artık başka şeylerin konuşulması gereken yer. Çünkü sen zaten belirli bir bölümü kazanarak geçmişsin. Belirli bir seri yakalamışsın. İyi oynamışsın. Savunmayı oturtmuşsun. Kalene getirtmemişsin vesaire. Yani bir sürü şeyi yapmışsın. Şimdi o dönemde de ya buraya adapte değildi meselesini konuşamadığımız için, iyi oynadığı için, Fenerbahçe iyi durumda olduğu için o geçtikten sonra yapılan hatada abi daha adaptasyon yok abi.
Ama şu anda son dönemde çok ciddi bir hatası var mı?
Ya olmuşsun sen zaten. Abi Galatasaray derbisini berbat oynadın ya.
Tamam.
Yani ciddi bir hatası var mı? Var abi yani var.
Galatasaray hayır şöyle ligde diyorum. Mesela stoper diyoruz, stoperleri oturtamadı falan diyoruz ama bir şekilde bak ona rağmen kazandı.
Samsun maçını çok kötü oynadın abi.
O
Tam da Samsun maçını kötü oynadın.
Abi kazanırsın zaten.
Rangers maçını
Yani
şey
ilk maçı kötü oynadın.
burada soru şu. Fenerbahçe'nin bu kadrosu bundan daha iyi oynamalı mı yoksa bu yeterli mi?
Fenerbahçe'nin bu kadrosu bundan daha iyi oynamalı.
Daha iyi.
Ve birçok maçta kendi potansiyelinin çok altında kaldı Fenerbahçe'nin oyunu.
Evet doğru.
Aynen yani onu söylüyorum.
Ya bence en büyük sorun Galatasaray maçlarını kaybetmesi, özellikle ikinci maçı da kaybetmesi insanların en çok kafasını o karıştırdı.
Bunun sorumlusu da Jose Mourinho'dur. Ben tek maçta da değilim.
Sen değil de genel.
Tek maçta da değilim. Hatırla, kazandığı birçok maçın ilk yarısını hep konuştuk, ne dedik?
Sen değil de ben.
İlk yarıyı çöpe attı. İlk yarıyı çöpe attı. Kazanmasına
Rangers maçı abi.
Evet.
İlk Rangers maçı.
rağmen ilk yarıyı çöpe attı diye en az burada 7-8 hafta konuştuk.
Evet.
7-8 maç vardır konuştuğumuz.
Galatasaray maçında da mesela
Trabzon maçı ilk yarıyı çöpe attı
Trabzon maçı yine.
ilk yarıyı da Trabzon maçı için de diyebilirsin.
diyebiliriz abi yani.
Hayır. Benim bir tek soru işareti Galatasaray'a 3 maçta da galip gelememesi. Seneye de sonuçta en büyük rakibin Galatasaray olacak. Ve ligde derbiler çok önemli. Diğer takımları herkes daha rahat yendiği için. O bir soru işareti yapıyor. O zaman bu durumda da Türk hoca gelmesi lazım. Ben ama onu da söylüyorum. Yani ben hayır abi bu
Türk hoca gelmesin abi. Adaptasyon denilen şeyin Nisan ayında konuşulmamasını ben sadece düşünüyorum gerektiğini.
Abi oyun felsefesi ya. Yani bunu zaten niye Jose Mourinho? Jose Mourinho hani işte hani tekniği taktiği bir kenara bırakalım. Esas hani kendi de söylemişti sezon başı. Bizim gibi teknik adamların en büyük özelliği dedi. Geldiği, çalışmaya başladığı yeni bir ülkede çabuk adaptasyon sağlaması, çabuk öğrenmesi ve o ülkenin şeyini ayak uydurması oyun kültürüne vesaire.
Tabii. Abi Portekizlerin en büyük özelliği o ya. Ya bu adamlar dünyaya en çok teknik direktör ihraç eden ülkelerden birisi.
Burada Anadolu kulüplerine karşı oynayacaksın abi. Önde oynayacaksın.
ben diyorum ki hayır ben şunu diyorum.
Baskılı oynayacaksın. Bu kadar basit.
Ben Mourinho'nun kalmasından yanayım. Ama gidecekse de ben şeyimi de söylüyorum. Göndermeye falan düşünürse yönetim o zaman da Türk hoca gelmesi lazım.
Ya Çağrı şöyle düşün.
Mesela Jorge Jesus'un felsefesi tam tersiydi. Mourinho'nun tam tersiydi. 4 derbide de galibiyeti yok.
Evet.
Beşiktaş'ta bir kere berabere kaldı.
Ya ben derbisinde değilim abi. Bak Jose Mourinho'da da şeydi derbi meselesi. Derbide kazanıp şampiyon olamadığın bir sürü yıl var. Derbi kazanmadan da şampiyon olan bir sürü takım var. Hiç o mesele değil. Fenerbahçe olmuyor ama tarihinde yok ama diğer takımlar olabildi.
Olmuyor. Fenerbahçe derbi kazanmadan olmaz. Hı hı.
Mesele derbi kazanması vesaire değil. Mesele Fenerbahçe ile ilgili ne oynayacağına dair kafamızda ve onun kafasında veya izleyicinin maça girmeden önce kafasında net bir fikir, kimin oynayacağına dair net bir fikir olmaması ve Nisan ayında olmamız. Yoksa Jose Mourinho'nun kötü iyi teknik direktör tartışmasına girmenin futbol açısından bir aptallık olduğunu düşünenlerdenim. Çünkü iyi teknik direktör, kötü teknik direktör olamaz.
Tabii canım.
Ancak ya bu adamlar, daha önce anlattım Portekizler niye başarılı yurt dışında. Abi adamlar kaşif. Ya sen ülkende otururken adamlar denizlerle kıta keşfetmişler, ülke keşfetmişler. Bu adamların geninde yurt dışında yaşama gibi bir şey var, birikim var söz konusu. Yani Polonya'ya gittiğinde de yaşayabiliyor. Atıyorum Güney Amerika'ya gittiğinde de, Güney Afrika'ya gittiğinde de yaşayabiliyor. Çin'de de yaşayabiliyor. Biz öyle değiliz abi. Biz köfteyi özledim diyerek Türkiye'ye geri dönen insanlarız. Maalesef böyle bir durum söz konusu. Biz bu yüzden büyük ölçüde ihraç edemiyoruz teknik direktör. Bu adamın adaptasyon sorunu yaşaması gibi bir durum söz konusu olamaz.
O da doğru.
Olduysa da bu kadar uzun olamaz.
Yani Nisan ayındayız abi. Jose Mourinho bana şey diyemez yani. Ben adapte olamadım buraya.
Ben sana net soru soruyorum. Fenerbahçe Yönetim Kurulu toplantısındasın, yöneticinin sesi. Yusuf Kenan dedi sana başkan.
Abi Allah korusun ya.
Yusuf Kenan, ne yapalım hocayla, devam mı?
Hocam başkan parasını vereceksen sen gönder. Ben vermem çünkü.
Tam parasını verirler. Vereceklerini düşünüyoruz.
Ya parasını. Bilmiyoruz.
Parası, yani parasından kalıyor, ondan kalacaksa o başka bir şey.
Bireysel olarak.
O başka bir şey.
Bireysel olarak.
Yok, para kısmını başka bir şey. Gönderir misin?
Ben devam ederim dedim zaten daha önce.
Ha, sen devam ediyorsun. Tamam. Sen?
Ben daha önce de devam ederim.
İsmine saygıdan devam.
O zaman ben zaten devam edelim.
İsmine saygı. Ustalara saygı
Tamam.
<laughs>
<laughs>
seansında abi.
Ustalara saygı.
Tamam, ben de devam edelim diyorum. O zaman devam
Bak devam edelim. Bak devam etmek bu şey gibi. Herhangi bir ilişkide inişler çıkışlar yaşanıyor ya. Yani kız arkadaşlarınızla, eşlerinizle, dostlarınızla bunları yaşıyorsunuz. Orada da ilişki devam eder. Çünkü uzun vadede bunu hani abi kesip at, çocuk değiliz artık. Kesip atmıyorsun belli bir yaştan sonra.
Hı.
Ama devam ederken de uyarıyorsun ya şunları yapmayalım, bunları yapalım. Bak daha mutlu oluruz diyorsun değil mi? Ben de yaşıyorum. Yani karımla ben de yaşıyorum yani. O da beni uyarıyor, ben de onu.
E tabii yönetiminin de burada.
Sen de çıkıp ya baba ya kusura bakma ne bu abi ya? Bu ne abi ya? Bu nedir yani?
Hangisi?
Bu burun sıkma falan filan nedir abi sen?
Ya burun sıkmaya taktın sen.
Bak burun sıkacağına saha içinde ümüğünü sık ya.
Oyuna gel ya. <laughs> Evet doğru.
Burun sıkacağına saha içinde mat et, ümüğünü sık bitir abi. Ondan sonra ne
Aynen.
Oyun yani oyun zaten derbiye konuşmayacağız da oyunun yani futbolcular hiç hazırlanmamış.
Okan Buruk konuşalım ne bir şey konuşalım.
Sadece Mourinho değil, futbolcuların da bir tavır göstermesi lazım.
İyi de abi futbolcu nasıl hazırlanmaz abi Galatasaray derbisine?
İşte abi ne bileyim bir şey yapın yani.
Ya kusura bakmasın Sayın Başkan da abi. Sen Galatasaray derbisinde yurt dışında olamazsın başkan. Kusura bakma ne işin olursa olsun. Ya ben Fenerbahçe başkanının Galatasaray derbisinde stat dışında bir yerde olduğunu hatırlamıyorum. Olmaması gerekiyor.
Olmamalı.
Totem motem falan da abi. Geçin abi.
Ya ne totemi abi ya.
Totem değildir.
Totemse tutmuyor hocam.
Totem değildir canım.
Sayın Başkan totemse de tutmuyor.
Yani Amerika'da olması totem değildir.
Yenemiyorsun abi.
İşi vardır.
Totemse de tut. Bak abi bak. Amerika'da iki elin kanda da olabilir. Fark etmiyor. Fenerbahçe başkanıysan fikstür çekildiğinde bakarsın abicim derbi haftalarına dersin bu haftaları kapatın. Bu haftalarda bir şey yapmıyoruz.
Ben buradayım.
Ben yapmıyorum abi. Ya da Fenerbahçe başkanı değilsindir. Yapmayacaksındır.
Hı hı.
Yani bu ikisi arasında bunu ya Galatasaray derbisinin önemini Ali Koç'a hiçbirimiz anlatamayız çünkü. Fenerbahçeliliğine hepimiz şahit olduk değil mi? İnanılmaz derecede bir insanın bu işi zaten bu kadar zenginken yapması için çok büyük Fenerbahçeli olması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü çok zor bir iş yani. Okey ya yapma başkan ya. Yapma. Orada ol abi Mourinho bu işi yaşarken. Belki bir şeyler olacak. Kendi evinde ol. Savunman gerekecek. Çıkıp konuşman gerekecek belki de ya.
Bir de tabii gerilimli maç olacağı zaten belli. Doğru.
Gerilsin abi. Gerilsin.
Yok yok, hayır gerilim yani o yüzden kalması normalde yani ya buna kimse demez ki evet yurt dışında olması doğru diyecek kimse yok canım zaten derbiden önce.
Otursun abi. Şeref tribünde otursun. Yani bak ne işi, muhtemelen çok önemli işleri vardır. Okey. Ama hani ben algılayamıyorum ya.
İşte adamın ama çok fazla yani uluslararası konulardaki pozisyonlarından dolayı acaba iptal edemeyeceği bir şey olabilir yani. Ona da ben çok üst düzey bir iş adamı ya Ali Koç.
Tamam abi. Yani daha yani
Şey gibi, ligin sonundan bir hafta öncesi işte Kim evlenmişti? Pelkas'la biri şeydi, Mykonos'ta lig oynanıyor.
Evet abi yani. Bu olur mu abi öyle şey ya?
Hatırlasana. Kimdi ya
Bu öyle bir şey değil
Crespo ya,
böyle?
ama ya.
Crespo ya. Miguel
Crespo.
Crespo.
Crespo ya.
Crespo.
Ama
Evet, Joshua King ve
bu öyle bir şey
Crespo.
Crespo.
değildir ya.
Önceden
Baba öyle bir şey olmasa da iptal edersin. Dersin ki ya ben milyon euro kazanıyorum. Düğün müğün iptal. Bir hafta sonra yapacağım dersin ya.
Ya neydi? Bank of America'nın danışma kurulu da ben onu bilmiyordum. Onu yeni öğrendim. Ya nereye? Ne? Bank of America'ya Hayır, buradaki sorun ne biliyor musun?
Ya baba bir şey söyleyeceğim. Ben danışma kurulu üyesi değilim hiçbir yerinde.
Kendinin yerine kendini
Ben evlenirken bakıyorum abi hangi maç oynanacak diye. Ona göre ayarlıyorum. Kusura bakma ya.
ya bir şey söyleyeceğim. Şu aradaki şey, bir de delege etmesi.
Yani çok affedersin benim... Neyse şimdi söyleyeyim. Benim o yani benim küçücük evliliğimin ben
Ama işi delege edebileceğim biri de olabilir. Şunu demek istiyorum. Kendisi olmasa bile bazı durumlarda işi delege edebileceği, onun kadar ona yakın etki.
abi evde oynadığın Galatasaray derbisinde evde olacaksın.
Ama öyle biri yok demek.
Bu kadar basit.